Merhaba. Sarı lacivertliler, ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kayıt olun. Fenerbahçe'den her zaman bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. İsmail Kartal'la yollarının ayrılmasının ardından takımın başına geçen dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho, lacivertli takımın Sırp yıldızı Dusan Tadiç ile ilgili hızlı karar aldı. Temsilcimiz Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turunda Lugano'nun konuğu oldu. Lacivertli takım, İsviçre takımını dört üç yenerek tur için büyük avantaj elde etti. Lacivert takım, İsviçre takımını dört üç yenerek tur için büyük avantaj elde etti. Edin Dzeko, üç ve Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golleri attı. Lugano'nun golleri El Wafi, Bislimi ve Valenzuela'dan geldi. İki takım arasındaki rövanş maçı otuz Temmuz Salı günü Ülker Stadyumunda oynanacak. Yaz transfer döneminde yaptığı takviyelerle dikkat çeken Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun temel amaçlarından biri de takıma ivme kazandırmaktı. Takımı yavaş bulan Portekizli teknik adam, transfer raporunu buna göre hazırlarken, yönetim Allan Saint-Maximin ve Oğuz Aydın gibi hızıyla öne çıkan yan oyuncuları da takıma kattı. Portekizli teknik adama farklı bir görev verilecek. Kanatlarda oynayan Dusan Tadiç'e. Sırp yıldızı onuncu sıraya taşımayı düşünen Mourinho, bu tercihi sezon boyunca sık sık deneyecek. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.